Evet arkadaşlar, bugün altın oluyorum. Görüyorsunuz gümüş. Vallahi gümüşü de bitiriyorum ben. Pro Pass biliyorsunuz geldi. Ben efsanevi açtım, bir şey çıkmadı arkadaşlar. Aksesuar falan çıktı. Yani pek iyi şeyler çıkmadı. Hemen oynaya basalım. İlk maçımıza başlayalım. Ve arkadaşlar altın oluyorum bugün. Altın, çok heyecanlıyım. Uzun zaman sonra altın. Eğer elmas olmamı da istiyorsanız bu videoya ee, on beş like yeterli. Abi ilk baştaki şey çok saçma bir isim koymuş ama doğru koymuş. Ama dalga geçmeyelim arkadaşlar. Dalga dalga geçer geçmeyelim yani. Hiçbir ülkeyle dalga geçmeyelim. Bak mesela bu Dynamike dalga geçmiş bizim Dynamike. İnternet kasması oluyor. Bu klasik yani. Artık buna klasik diyorum arkadaşlar. Bu yüzde yüz gerçek Leon. Çünkü gerçek Leon olmasa arkadaşlar direkt üstünüze dalıyor yani. Bunu anlamanın bir yolu. Arkadaşlar biz siz yokken ikinci turu kaybetmiştik. Ay birinci turu kaybetmiştik. İkinci değil. Bu sefer hiç maç kaybetmeyeceğim arkadaşlar. Hiç maç. Kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlar muhtemelen ben maç turları bazen kısaltılıyordu. Kısaltıyorumdur. Çünkü arkadaşlar çok zorlu olan yerler oluyor. O oraları kesiyorum. Ha, tur, turu kazandık. Video az önce durmuştu farkındaysanız. O yüzden durdururum arkadaşlar. Çok zor bir an gerçekleşti. Orada yani kaçmam imkansızdı ve kaçmayı başardım ama. Nasılsa. İmkansız değilmiş yani. İmkansızı başardım diye bir şey yok arkadaşlar. Ya bunu saldırmıyor arkadaşlar. Boşuna dalmayın. Kendisi ölebilir. Kendisi öldü bir kere ben maçtayken. Ya da bug mı oldu? Sigma boy mu? Oğlum adamlar hep böyle havalı bir şey koyuyorlar. Ölüyorlar sonra. Abi önemli olan isim değil. Böyle kostüm de değil arkadaşlar. İstediğin karakteri al. Yani o sana kalmış. Yani adamın proluğuna geliyor. Yani oynayışına denk geliyor. Karakteri önemli değil yani. Belki Poco diyor. Poco güçsüz ama belki adam Poco'yu profesyonel oynuyor. Ne biliyorsun ya? Poco seçenler mesela kızgın emoji atıyor takım arkadaşı. Öyle bir durum oldu değil mi? Oluyor arada. Yani gümüş üçe geçtik.
Bu arada Pro Pass'tan bir ödül geliyor. Öyle bir durumlarda arkadaşlar adamların proluğuna bağ-, bağlı da lan gelmedi bu sefer ha. İlk defa gelmedi bak. Hemen dur, niye gelmedi? Ben iki yüz kazanmıştım gördünüz hatta. Bilmiyorum. Akif son, yani son iki maç arkadaşlar. Ya yanlışlıkla Akif dedim ya. Ağzımdan kaçtı. Arkadaşlar bu arada çok uzun süredir video gelmiyor. Ben bile farkındayım. Nedenin sebebi böyle oyun kasmalarına başladım. O yüzden video atamıyorum ama bugün aşamalı da altın olma videosu çekiyorum. Bu arada like atıp abone olun ha. Bir de zil tuşunu açın. Abi bunlar bize ayva yedirtti ki. Ben bunları görünümden korktum yani. Görünümden. Abi karakterlerden korktum ha. Mortis'ten hele Mortis fena zor. Şu anda arkadaşlar çok büyük bir tehlikedeyiz. Mortis. Arkadaşlar videoyu böldüm de saldırmıyor bizimkiler ya. Duruyor anca. Ben de saldırmıyorum yani. Ben gerçi benim de kafa gitti ha. Ben saldırsam. Ona bile öldürürsünüz yani. Helal olsun. Hayatımda gördüğüm en sinir bozucu maç arkadaşlar. Hadi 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 lan. Hadi lan bir geri dönüş olur mu? Abi Emz'i öldürmeyin. Mortis'i öldürün. Takım Mortis'e dalın. Cine değil. Mortis. Mortis kesinlikle Mortis. Öldürürüz belki lan. Lan lan Allah'ım ya. Öldüremedik arkadaşlar. Ben kesin buraları böleceğim. Şimdi bölme kesin olacak. Ben videodan sonra burayı böleceğim muhtemelen. Arkadaşlar knockout maçına başladık. Colt almıştım ben. Kestim yani, arada sırada keseyim de çok uzun oluyor çünkü. Gerçek hayatta bir on dakika falan geçti. Siz, sizde daha yeni altıncı dakikalara giriyor. Yeni bak, yeni diyorum hatta. altıncı dakikalara girdi demedim, yeni giriyor. Hatta yeni, şimdi girdi. Yok ya. Bir saniye girdi tam, şimdi altıncı dakikaya girdiniz. Gerçek hayatta bir iki dakika daha falan daha fazla öndeyiz. Siz kısaltılmış şekilde izliyorsunuz yani. Arkadaşlar biz bu maçı kazanıp geliyoruz. Kazandık arkadaşlar yani. Benim için zordu ama takım için kolaydı bence.
Üf. Dolsun artık ya. Son maç arkadaşlar. Altına gidiyoruz. Ne ara altın olduk? Ana. Allah. Elmasa, elmastan sonra sıkıntı. Arkadaşlar karakter seçeceğim. Savaş topu. Ne alsam yorumlara da önerirsiniz diğer elmasa geçme videomda. Ben Frank alacağım şimdilik. Bu arada arkadaşlar ee, daha hangi şeyleri kasayım? Mesela arkadaşlar kupa yükselmeye başladı. Nar altına geçtin ya. Adamlar elmasa falan geçmiş arkadaşlar. Biz daha yeni altına geçiyoruz bu videoda. Olanlara bak. Maç çok basit geçiyor. Dur arkadaşlar, top çok uzun uzaklara gitse şimdiye kadar gol olmuş. Önerilerim. Ah. Nasıl öldü o? Hayda, hayda. Oğlum gelmeyin oğlum, yardım yardım. Abi saldırmayın. Lan lan yeter lan Frank. Yarın öyküne başlayacağım şimdi ya. Yarın öykü Colt almış. Artistlik yapıyor burada. Oğlum Tara ultini atsaydın ya. Hay ben senin Tara ya. Al al Pro. Adamsın be Alem Pro. Alem Pro sıfır dokuz. Yani işaretleri okumaya gerek yoktur. Frank de yavaş ya. Yarın öyküye bak, yarın öyküye. Lan yarın öykü var ya. Bedava gol kazandı. O gol onun bile değildi yani. Frank'indi. Frank orada daldı. Oğlum gidin bir. Ne olur. Allah rızası için. Bu maçı biz kazanacağız değil mi? Al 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 al. Topu al oradan kaç. Orada da oradan bile kaçamadı bizim Shelly ya. Allah Allah. Yarın öykü gitti. Oğlum ben topu alayım, sen beni koru. Normalde hep ben takımla anlaşırdım. Böyle yaparlardı ya. Şimdi takıma bak. Her takım zaten ben giderken beni koruyor.
Allah Allah. Şu Frank'e bir dalın abi. Yersek gerçekten çok kötü olur. Yersek sinirlenirim. Yersek bu arada gerçekten videoyu kapatır gidelim. Altın bile olamam yani. O kadar kötü olur. Ne uzatmalar ne alaka şimdi? Zaten uzatmalardı ki. İşte tahta mı kaldı? Tara da haklı gerçekten. Tara da haklı. İşte bu. Ulti gücü abi. Ulti gücü ve altın oldum. Altın oldum arkadaşlar. Ya iki tane mi? Bu videoda aşamalı star hediyesi de açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Kostüm. Oo, taş trollu trollü low mu? Çok güzel. Şimdi seç dedim. Arkadaşlar yeni kostüm açtık. Nerede Lou? Lou, Lou, Lou. Ha, çok güzel. İlk Lou kostümü. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.